Patlama, geldik. Oo, evin sultanı gelmiş. Ne işin var bu saatte evde? Biraz daha sürtseydin.
Biliyorsun hastaneye gittim.
Sabriye anan nasıl?
Çok iyi, seni sordu.
Merak etme, iyidir deseydin.
İnsan bir ziyaretine gider. Kadın senin yüzünden hastanede.
Gideceğiz canım, yarın gideriz.
Bu ne şıklık baba?
Önemli işlerim var.
Ne önemli işi.
Sana ifadem vereceğiz kız. Ben babayım. Asıl sen söyle. Bu saate kadar neredeydin?
Sinemaya gittim.
Aferin kızım, iyi yaptın. Okula gideceğine sinemalarda dolaş. Yarın öbür gün okuldan kovulursan yandın.
Rapor alırım, çok hastayım derim.
Bak bak bak, fikirlere bak. Sen çalışkan bir öğrenciydin. Ne oldu sana? Zor tutuyorum kendimi, yoksa alırım ayağımın altına ha.
Lamia'nın yerine kamyonla beni ezselerdi görürdün. Kızın yoktu şimdi. Kime bağıracaktın? Kimi dövecektin o zaman?
Tamam, tamam ağlama. Birkaç gün daha izin sana. Ama sonra okula, yoksa karışmam. Şimdi neşemi bozma.
Neden neşelisin? Neymiş önemli işin? Nereye gidiyorsun?
Hayda, yüz buldun gene be. Senin huyun değişti be. Semiha, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen kıskanç bir kız oldun.
Bu kıyafeti nereden buldun?
Hmm. Yakışmış mı? Bak bakayım babana şöyle bir.
Nereye gidiyorsun baba?
Kapıya bak.
Halil Kurban evde mi küçük hanım?
<laughs> Kurban mı? Ne kurbanı? Babamın soyadı Kurban değil, Güneşli.
Yok bacım. Bizim memlekette kurban hani çok sevdiklerine derler. Yani kurban olayım anlamında.
Sen kimsin?
Babanın en has arkadaşı Şehmuz.
Buyur gel.
Kim geldi kız?
Halil ağam ben gelmişim.
Hayrola çarıklı Şehmuz, niye geldin?
Gideceğim ya.
Lan sinemaya mı gideceğiz bu saatte eve geliyorsun?
Vakit erkense bir ocak başına bir yere götürsün.
Otur. İyi gideriz de elindekiler ne öyle?
Çiçek, kolonya, şeker. Adap yerini bulsun diye.
Bana bak, hasta ziyaretine mi gidiyoruz be? Dalga geçerler sonra.
Yok ya. Al o zaman. Hepsi senin olsun kardeş.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Parti kongresine.
Yok ya. Ya biz pavyona gitmiyoruz mu?
Ee, şey, Fidan ablam bizi davet etti de.
O benim ablam filan değil.
Şehmuz, çoluk çocuğun içinde her şey konuşulmaz. Tamam mı yani?
Bunlar için size çok teşekkür ederim Şehmuz amca. Buyurun oturun. Ne ikram edeyim size?
Ayıp olmazsa bir duble rakı içerim küçük bacım.
Rakı yok ama viski var, ister misiniz?
Viski de yok.
Hani saklıyordun ya baba.
Vallahi içerim. Sağ olasın kızım. Allah razı olsun.
Hemen getireyim.
Ne misafir canlısı kızım var senin kurban. Allah bağışlasın vallahi.
Bana bak. Mahsus yapıyorsun değil mi? Beni sinirlendirmek için değil mi?
Aman babacığım, bu akşam neşeni bozma. Fidan ablama ayıp olur.
Az, az, az koy, az, az koy, az koy, az koy. Az koy diyorum sana.
Sattım araziyi, koydum parayı cebime. İstanbul başka dedik, geldik buraya.
İyi yaptın. İyi yaptın.
Ben de aile maşallah kalabalık. Avrat var, anası babası var, nine var, yedi tane de çocuk var.
Yedi çocuk mu? Tavuk olsa insan bunlara bakamaz be.
Memlekette kolaydı. Sal çayıra, Mevlam kayıra. Olsun bitsin. Ama şehir yerinde zor. Para gerek. Çok para gerek. Ne yapalım? Çalışıp kazanacağız. Vallahi kafama koydum. Buranın anasını satacağım.
Ha.
Nereye kardeş?
Tuvalete. Oraya da gel istersen.
Yok sağ ol. Sen git.
İzin verdiğin için teşekkürler. Sen yemeğe bak.
İyi.
Yam yam gibi herif ya.
Fidan Sultanımın şerefi. kırk bir kere maşallah.
Tamam tamam anladık şerefe. Hoş geldiniz. Bu niye geldi?
Hayranımdır kendisi. Çarıklı. Son günlerde hiç yanımdan ayrılmıyor. Yapış yapış, yapışkan.
Belli belli. Şu hale bak.
Emret bacım.
Yok bir şey Şehmuz Bey.
İyi.
Dansın güzeldi. Kendin de güzelsin.
Sağ ol. Sen beğendin de kızın hoşlanmadı benden. Darılma ama para gelecek diye çok yüz vermişsin kıza. Aksinin teki.
Semiha öyledir. Yaman kızdır. Ama paranın geleceği kız o kız değil.
Aa,
Para Lamia'dan gelecek.
onu görmedim.
Emret bacım, bana mı söyledin?
Hayır, tövbe tövbe. O kızını görmedim dedim.
Ortalıkta yok. Kaçtı velet.
Ee, paralar gitti mi?
Olur mu be? Onun parası benim param sayılır.
Ah,
Nüfusuma kayıtlı. Üvey de olsa babayım ben.
canım.
Efendim?
Hadi be.
İyi.
Ee, e, buyurun.
Çok naziksiniz.
Öyleyimdir hayatım.
Çok şekersin.
Ha.
Geldim Fidan bacım, geldim. <laughs>
Ş- ha.
Evet, iyi akşamlar beyler.
Bana bak Çarıklı Şehmuz, iyi akşamlar oğlum.
Sana da iyi akşamlar kurban.
Oğlum hanımefendiyi duymadım. İyi akşamlar.
Ya kim kime diyor?
Ne?
Sana iyi akşamlar diyor hanımefendi.
Ulan ben sana diyorum iyi akşamlar.
Ya,
Sarhoş muhabbeti çekemem ha.
Ne, bak
ya bana,
Ben ikinize de diyorum.
naş ulan.
bana diyor, bana diyor.
İyi geceler. Anlaşıldı mı? Bay bay.
Ha.
Ee, dur.
Evet.
Ya, bir dakika.
Evet. Geldik. Beni takip et. Hadi buyurun geldik.
Hadi yatalım bacım.
Çüş. Oğlum gecenin içine etti mi? Senin yüzünden biz de ortalıkta kaldık soğan cücüğü gibi böyle ortada.
Ne oluyor be?
Şunlara bak. Heh.
Halil, kurban sen misin?
Evet benim, memnun oldum.
Yuh, ayıptır be. Yatak odasında senin ne işin var?
Ne yatak odası lan? Git hadi git.
Asıl sen git odamdan.
He? Dur.
Ne oluyor baba?
E, sen karışma. Sarhoşla uğraşıyorum, görmüyor musun?
Ben de çık oğlum, çık çık.
Ya bana bak. Sen yanlış adrese geldin. Burası yatak odası değil.
Yok ya.
Öyle ya. Sen şimdi arkana dön. Kapıya.
Arka kapıya.
Tam önüme bak. Orası değil lan. Gözünün önüne bakıyorsun. O karşısı. Oha çüş azizsin. Orası yatak odası işte.
Sağ ol Halil ağam.
Ha, hadi güle güle.